Şöyle. Sen geç sol tarafa. Taş düşmesin abi. Düşerse kırılır. Gerçi dış plastik lan bunun. Direkt betondan dökme değil.
Çamaşır makinemizin hali gördüğünüz gibi. Yapabilecek mi sizce?
Kesinlikle.
Kapağından anlarsınız bizim makinemiz. Rulmanları dağılmış. Bakalım son hali nasıl olacak? Usta ne yapıyorsun?
Amortisör değişimi yapıyorum şu anda. Sıfır amortisörlerimizi aldık. Yenilerini takıyoruz. Bunu böyle bastıra bastıra. Yerine oturttuktan sonra vidasını sıkıyoruz.
Az önce bunu da değiştirdin.
Amortisörlerimizin değişimi bitti. Bu amortisörler çöp.
Usta ne yapıyorsun?
Rulmanımızı çakacağız. Rulman yuvasına gres sürüyoruz. Yağlı olursa daha kolay girer. Şöyle güzelce bir ince tabaka.
Usta ne yapıyorsun?
Şimdi rulmanımızı yerine oturtacağız. Rulmanın da dışını şöyle inceden bir.
Eski rulman bu muydu?
Evet.
Yeni rulmana bakalım.
Bu da yeni rulmanımız.
Neden burası siyah?
Su geçirmez rulman aldım. Plastik kaplamalı. Bir daha aynı sıkıntıyı yaşamamak için.
Anladım.
Eski rulmanımızı üstüne koyduk. Alttakini vurmuyoruz direkt şekilde. Eski rulmanımız sayesinde rulmanımız oturuyor.
Evet, rulmanımız girdi. Güzel. İyice oturdu.
Usta şimdi ne yapacaksın?
Vallahi sıcakladım. Yeleği çıkartacağım.
Usta ne yapıyorsun?
Önceden söktüğümüz yuvayı temizledik, zımparaladık. Şimdi yeni rulman için burayı tekrar gresliyoruz ki.
Hmm. O diğer şeyin arka tarafı değil mi?
Evet. Bunun arka tarafı. Bunun su görme ihtimali yok zaten. Evet.
Usta o ne?
Yeni rulmanımız 0 ORS marka. Çamaşır makinesi tamircileri bu markayı kullanmıyorlarmış. Daha doğrusu bu kaliteli olduğu için bu parayı vermek istemiyorlarmış. Ya çıkma buluyorlarmış ya da Çin malı rulmanlar kullanıyorlarmış. Ben kendi makinemi yaptığım için hiç öyle şeylere girmedim. Burada
Yedek parçacıdan mı aldınız?
yedek parçacıdan değil. Rulman bayisi var Eskişehir'de. Baykullar Rulman. Her türlü bilye ve rulmanın bulunduğu bir yer. Oradan aldım.
Usta o ne?
Keçesi içine su almasın diye sıfır keçe. Bu eski keçemiz. Bu da sıfır aldığımız keçe. İçine su almasın diye bir de böyle bunun keçesi var burada. Bu zaten çok basit takılıyor. Hiç vurmaya bile gerek yok da yine de bir şuraya eski keçeyi üstüne koyup bir iki yerden oturdu zaten. Bu kadar.
Usta ne yapıyorsun?
Artık kazanımızı oturtacağız. Rulmanlarımızı çaktık. Şu mili de gresliyorum ki hem kolay girsin hem de küflenmesin yarın bir gün. Şöyle bol gresle sürdüğümde evet, sanırım oturdu.
Usta büyük lokma takımın yok galiba.
Evet maalesef bu kadar büyük lokmam yok. Öyle olmadığı için de boru anahtarı artık. 30-32 anahtar dahi tutmadı bunu. Boru anahtarıyla iyice kasnağımızın vidasını sıkıyoruz. Hiç ses yok gördüğünüz gibi.
Evet. Helikopter sesi gibi ses çıkarıyordu makina. Şu anda ses yok. Rulmanlar değiştikten sonra.
Sese bak.
Evet, eski rulmanın sesi.
Ses yok. Üst kapağı tutturacağız. Motor alttaysa bunlar da alttaydı. Şöyle. Şöyle miydi? Yani zaten burada kulağı varmış birbirini karşılayan.
Evet, kulaklığı var. Bu şekilde.
Makinenin yaylarını mı takıyorsunuz?
Aynen, şimdi artık tamburu yerine oturtma zamanı geldi. Yayın birini boynuma taktım. Diğerini elime aldım. Haydi bismillah. Bunu herhangi bir yere zarar vermeden yavaş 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 şöyle yönlendire yönlendire. Burası üst kısmı. Aşağıda bir şey takılıyor. Evet. İşin en zor kısmı gibi bir şey. Bunu buradan kaldıracağız. Yayı takacağız. Şimdi bunda sıra. Evet. Bir kaskımız tamam.
Usta ne yapıyorsun?
İşimiz bitti sayılır. Artık toparlıyoruz makinemizi. Bulaşık, aman bulaşık diyorum. Deterjan haznesini yerine geri bağlıyoruz. Bunlar nasıl söküldü de gerçi.
Kol. Bu değer. Bu. Evet. Betonlarını da tak. Bunu takarsak olmaz. Önce alt sıkma moduna alalım. Su çekme, sıkma. Bismillahirrahmanirrahim. Pompa çalıştı. Su olmadığı için haliyle su gelmeyecek.
Daha hızlanacak.
Hiç ses yok. Helikopter sesi gitti. 1400 devirde dönüyor hem de.